Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün bu videomuzda vatandaşımıza ekonomisini soracağız. Emeklimize emekli maaşı yetiyor mu diyeceğiz. Vatandaşımız için geçim derdinin hangi boyuta geldiğini anlamaya çalışacağız. Herkesin tabii ki kendi bütçesine göre elbette söyleyecekleri var. Tabii sadece dert yakmak değil, çözüm yollarını da yine vatandaşa soracağız. Çünkü siyasetçi konuşuyor, gazeteci konuşuyor, herkes konuşuyor. Ancak bu işin birinci derecede muhatabı olan vatandaş gerçekten bana göre konuşamıyor. Şimdi söz vatandaşta.
Valla ben Belçika'da kalıyorum. Ben bir daha buraya gelmem.
Ha, buyur abi. Niye abi?
Gelmem abi, gelmem. Günlük yaşıyorlar ya.
Değil mi?
Tabii ya, günlük yaşıyor millet ya.
Ne abi, anlamadım ne demek ya?
Ya ekonomi yok. Devlet bitmiş ya. Devlet bitmiş bitmiş. Bitmiş vallahi bitmiş. Millet burada günlük yaşıyor, günlük.
Nasıl fiyatlar abi? Fiyatlar nasıl abi?
Ya çok pahalı ya. Ya bak kardeşim, ben günlük iki yüz euro bozuyorum, yetmiyor.
Belçika'ya göre kıyasladığında mı?
Bak günlük. Bak bak.
Pardon abi, gel şöyle de.
Vallahi günlük ya, bak bak bak. Bozuyorum, para yetmiyor ya. Bak.
Et, süt, yumurta, peynir, yoğurt. Bunlardan ölçü, temel gıda şey olur. Tamam mı? Ekonomi ölçülür. Kaç para etin kilosu?
altı yüz elli yedi yüz falan.
altı yüz elli yedi lira. Şurada baklava kaç para? Şurada gidelim inci, şey, kuru üzüm, incir kaç para? Değil mi? Kaç para incirin kilosu? Bir kilo kereviz seksen lira. Bir kilo pırasa elli lira, altmış lira. Bir kilo ıspanak altmış yetmiş lira. Domates yüz lira. Peki bu halk ne yiyecek abi? Emekli maaşı kaç para? Ben emekli maaşını verin bana üç tane çeyrek altın almıyor. Biliyor musun? Hiçbir şeye dokunmadan. Emek.
Kaç, emekli kaç lira alıyor Almanya'da?
Kaç para? Ne bileyim bilmiyorum ki.
He, bin iki yüz lira, bin yüz lira alıyor.
He.
Ev kirası kaç lira?
Kaç lira?
dokuz yüz lira.
dokuz lira.
Nasıl geçiniyorlar diyor.
sekiz yüz. Nasıl geçiniyor? Buradaki insanlar öyle mi?
Buradaki insanlar mı iyi?
He. Tabii ki iyi. He.
Emekli hekimiz, evet.
Öyle mi? Ne kadar maaşınız var?
<laughs> Eee, devletten emekliyiz ama bizim iyidir maaşımız, fena
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
değil gene de. Heh.
Emeklinin geçinmesi için ne kadar e, maaş alması lazım?
Yani şu anda en az otuz kırktan aşağı olmaması lazım.
Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar çok feci yani.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum.
İstanbul'da.
Hı hı.
Kiraları nasıl buluyorsunuz?
Zaten şu anda barınma sorunu had safhada. Yani yarın öbür gün herhalde Amerika gibi evsizler, millet dışarılarda yaşayacak. O çok kötü bir durum yani. Nasıl olacak bu iş bilmiyorum.
Peki genelde esnafın mesela, tamam enflasyon kabul ediyoruz. Esnafın fiyatları yükseltmesine bir fırsatçılık durumu var mı sizce?
Var tabii ki de. Yani herkes bu fırsatı değerlendirmeye çalışıyor.
Değil mi?
Yani onun için bizlerin iyi bir tüketici olup çok iyi araştırıp yani bir şeylerden kısmamız gerekiyor. Yani yaşam konforumuz bozuldu açıkçası.
Peki on iki bin beş yüz lira alan insanlarımız sizce nasıl geçiniyorlar?
Mümkün değil. Yani sihirbaz olmaları lazım. Hele de kira veriyorlarsa tabii ki de.
Mutlaka bir destek alıyorlar.
Yani mümkün değil.
Olay.
Ne kadar geliriniz var? Siz emekli misiniz Belçika'da?
Valla ben kendi, kendi iş yerim var.
Emekli misiniz?
Bak geldim üç pastırma aldım üç milyara. Bana dokunmaz. Ya burada millet aç ya. Vallahi aç ya. Bak yemin ediyorum ya. Ya bir çay ne bileyim kaç para ya.
Ben memleketim bura.
Ora mı iyi? Bura mı iyi?
E, tabii ki memleketim.
Vallahi.
Neye göre?
Avrupa'da benim abim, ablam hepsi Avrupa'da, Almanya'da, Fransa'da.
Aç yaşıyor orada. Hep aç yaşıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Sürünüyorlar.
Kaç lira?
Açla ölmüşler.
Kim ölmüş açlıkta?
Oradakiler.
Oradakiler he.
Kim diyor?
Sen diyorsun öyle.
Ben öyle demiyorum.
Öyle diyorsun da, öyle diyorsun da.
Aldıkları emekli maaşı. Sen yanlış anlıyorsun.
Vallahi on dokuz bin dört yüz maaşım, emekli maaşım.
Maaşınız mı? Emekli maaşınız. Nasıl geçiniyorsunuz?
Ne geçinmesi? Ha şükrediyoruz. Başka e, on üç lira kira veriyorum. altı falan kalıyor. Elektrik, su, telefon.
altı bin lirayla mı geçiniyor abi?
E, vallahi altı bin lira.
Nasıl ay sonunu getiriyorsun abi?
Yok işte çocuklar, yok damattır, yok akrabaydı, kardeşimdi. Böyle taşıma suyla değirmen döner mi? Dönmez.
Ben emekliyim, evet.
Ne kadar maaşınız var?
Ee, on dört.
on dört. Yetiyor mu?
on dört var da elhamdülillah bana yetiyor.
Ama böyle soruluyor, geçinemiyor musun falan.
Ama ben ama ben yetmiş yaşına gelmişim halen kirada oturuyorum dersen sen boş adamsın yani.
Herkes geçiniyor. Kimse sokakta değil, kimse de aç değil. Şu anda dinimize göre nimetler içinde yüzüyoruz ya.
yetmiş yaşına kadar boşa yaşamışsın sen ya.
Şu, bu nimetlerin şükrünü eda etme imkanımız ya etmiyoruz.
Tamam canım. Eyvallah.
Kimse demiyor ki kardeşim beni Allah niye yarattı? Ben nasıl yaşıyorum? Bunu kimse sormuyor. Bunun sebepleri bu dinidir.
Abi ekonomiyi konuşuyoruz.
Kimse tamam ekonomi konu.
Anladım ben seni. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ha.
Ekonomi ha ekonomi ay şu anda pahalılık var. O da bu Allah'ın Teala'nın bir imtihanı, denemesi. Ben sizi deneyeceğim diyor. Açlıkla, korkuyla, savaşla her şeyle deneyeceğim diyor. Bunu kimse farkında değil. Kur'an kitabı okumuyoruz ki. E şu anda ne sormuşsunuz? Ne sormuşsunuz?
Ekonomiyi konuşuyoruz. Anladım ben seni.
Ama böyle olmayacaktı. İlk e, siyaset anlamında konuşmuyorum ama ilk beş sene iyiydi hükümet. beş seneden sonra bitirdi. Bizi bitirdi. Bizi bitirdi. Mahvetti bizi.
Peki. Sizce geçinmek için ne kadar para lazım?
Vallahi en az e, kiran olmayacak otuz. En az otuz. En az. Kiran, ha, kiran olmayacak ama.
Yeter elhamdülillah.
E, şu anda kira on üçe oturuyorum ama e, en az yirmi yirmi beş isteyecek. Ya yedi sekiz ay oldu oturalı. E ben nasıl vereceğim? Zaten bana vereceği yüzde on beş, yüzde yirmi maaş.
Faturalar nasıl?
E, faturalarda tabii şu anda iyi ama kış geldiği için doğalgaz falan en az hepsi beraber iki buçuk üç gelir.
Şu anda bir fahiş, bir devalüasyon geçirdi devlet. Savaş, savaşlar oldu, bu hastalıklar falan oldu ya. Büyük bir devalüasyon oldu orada, tamam. Ama ekonomi kötü değil.
Ekonomi kötü olsa iflas ediyorum, mahvolmuş gitmiştik.
Ne, nereye gelmek istiyorsun?
Amerika parçalamıştı bizi.
Nereye gelmek
Beyefendi hangi savaşa
Şu an ihracat, şu anda savaştayız.
istiyorsun?
Da şu anda
Türkiye hangi savaşa girdi?
Abicim bak şimdi kendini geriyorsun.
bir dakika, bir dakika.
Kendini geriyorsun, gerek yok.
Türkiye dünyada
Nereye gidiyoruz?
Rahat konuş amca, dinle.
kaç tane ülke savaşıyor? Şu anda savaş içindeyiz ya.
İzah et. Hangi savaş? Hangi?
Her gün Irak'a, Suriye'ye saldırıyoruz ya. P K K, Amerika
Abi.
Ya biz
askerleri yetişmiyor.
Abi tamam sen sen bitir abi.
hayır ya savaşta bir hali Biz Türkiye'nin savaşta bir hali yok.
Sen ne diyorsun ya? Aa, savaş değiliz. Savaş her gün uçak kaçıyor.
Haçlı Hilal Savaşı bu.
Yürü.
Kıyamete kadar devam eder.
Bırakın ya, biraz gerçekleri görelim ya.
Şu sorunun başına bak, sorunun başına
Savaş yok.
Gerçekleri görelim.
dönebilir misin sorunun başına?
Savaş yok.
Gerçekleri görelim biraz, bırakın.
Savaş yok.
Şu nimetlerin hesabını veremeyeceğiz bir defa. Namaz yok, hiçbir şey yok.
Neden neden hep yorum yaparken
Allah bizi niye yarattı baktı sormak yok. Allah niye yarattı sormak yok.
neden hep yorum yaparken İslam'ı ön plana çıkarıyorsunuz siz?
Bak.
Biz kafir miyiz ya?
Olur ki bir kafir, kafir dedik mi?
Niye ikide bir elhamdülillah,
Oraya bak şimdi.
Sana kim kafir dedi?
elhamdülillah, aç
Oraya
Ama
elhamdülillah, aç.
kardeş, oraya nereden
gel gelelim dinimizi yaşamamızda
Ya kardeşim
geldin ki sen? Bak burası caminin önü ya.
sıfırız. Dinimizi yaşamamızda sıfırız.
sonuna kadar Müslümanız, abdestliyim, şimdi namaz kıldım.
Bize Allah-u Teala ilk önce dinimizden soracak.
Ya biz de geldik, oradan geliyoruz.
Neden ikide bir elhamdülillah savaştayız?
Abi sen bakıyorsun, gerek yok. Sen kapat, boş ver.
Hangi savaştasın? İran'da mı, İsrail'de mi, Filistin'de mi yaşıyorsun?
Malzeme veriyorsun, gerek yok ya. Sen malzeme veriyorsun buraya, gerek yok abi.
Türkiye şu anda
Hadi abi gel
Her gün uçaklar
huzur...
abi, gel abi, gel abi.
kalkmıyor. Bir Amerika ile savaşıyoruz biz ya.
Biz, bizimle ilgisi yok ki.
Avrupa ile savaşıyoruz ya. Siz nerede yaşıyorsunuz ya?
Bizimle ilgisi yok ki. Ya bizimle ilgisi yok ki.
Nasıl ilgisi yok ya?
Ya Türkiye hangi ülkeyle savaşıyor?
Ya, ya Amerika P K K'yı sınırlarımıza getirmiş, yerleştirmiş.
Ya P K K liderini meclise çağırdılar.
Türkiye'ye saldırıyor.
P K K diye bir şey yok
Abi bir dakika abi abi
Allah Allah ya.
artık.
eko, abi ekonomiyi konuşuyoruz ya bir dakika.
Nerede yaşıyorsunuz ya?
Ama oraya geçirdiler işi.
Tamam bir dakika. Ekonomiyi soruyor. Geçinmek için kaç para lazım abi, onu konuşuyoruz.
otuz.
Evet. otuz.
Oradan çıktım ben şimdi.
Abi. Abi.
O sesimle rahatsız oluyorsun, biraz uzaklaşacaksın oradan
Abi.
Abi
sen.
Ev kiraları.
ekonomi soruyorsun da bir dakika, ekonomi.
Anladın mı? Sen başka türlü rahatsız oldun.
Herkes her şeyi alabiliyor abicim.
Ya alıyor, parası olan alıyor.
Her şeyi alıyorsun. Nimetler içindeyiz.
Parası olan.
Sen aç mı duruyorsun? Aç mısın sen?
Acım.
Etini yemiyor musun? Balığını yemiyor.
Hayır, yemiyorum, yemiyorum.
Her şeyini yemiyor. Yiyorsun. Hayır, yalan söyleme. Yalan söylüyorsun.
Ya ne yalanı ya?
İnanmıyorum.
Sen beni yalanla itham edemezsin.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. İnan İnanmıyorum.
Bu insanlar kaç kişi et alıyor?
Et almıyorum diyorsun.
Sen et alıyor musun?
Niye almıyorsun?
Sen et alıyor musun? Kaç lira etin kilosu?
Alıyorum tabii.
Etin ki...
altı yüz lira, altı yüz lira. Ben şu anda bak hem emekliyim hem
Attı, attı, mideden attı.
Şimdi bir şey soracağım bir dakika.
çalışıyorum bak. Hem emekliyim hem çalışıyorum.
Bir dakika abi. Abi. Abi.
Bu et böyle altı yüz olmadan önce haftalık beş yüz lira alıyorum.
Ya emekliyim, çalışıyorum.
Şimdi yedi sekiz bin lira haftalık alıyorum.
Abi alıyorum diyor. Sen niye inanmıyorsun? Alıyorlar abi. Niye yalan
Yalan
Aa,
söylüyorsun? Niye abi yalan
söylüyor.
niye, niye almıyorum?
söylüyorsun?
Yalan söylüyor.
Çalışıyorum diyor bak.
Niye almıyorum?
Ra- rahat geçiniyorum diyor.
Vallahi alıyorum. Kıymasını da alıyorum.
Ra- hiçbir sıkıntım yok diyor. Doğru değil bu.
Kiram yok. Geçiniyorum.
Geçiniyor abi. Niye yalan söylüyorsun?
Ve çalışıyorum da bak hayretten. yetmiş iki yaşındayım. Her yerde iş, çağırıyorlar yani. Çanta işinde çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Makineciyim, çantacıyım, makineciyim, dikiyorum.
E, herkes senin gibi çalışamadığını düşün, hasta olduğunu düşün.
Ama geçinemiyor musun? Çıplak mısın?
Ya insanlar geçim sıkıntısı var.
Sokakta mısın ya? Aç mısın?
Bunun üzerine örtmeyin ya.
Aç mısın? Sıkıntı var tabii. İnsana doymaz.
Ha, ha.
elli bin lira da versen yine yetmeyecek.
Onu söyleyin.
İsraf, şu israfa bakar mısın?
Sıkıntı var.
Türkiye'de altı yedi milyon ekmek atılıyor ya.
Ya ne biliyorsun?
Ya ne, ne biliyorsun?
Saydınız mı ya?
Aa, çöpler her taraf ekmek dolu.
Ya ekmek atılıyor, ekmek atılmıyor demiyoruz ama siz şu andaki ekonomik krizin üzerini örtmeyin.
Şu halimize şükretmezsek bak. Bak şu halimize şükre, şükretmezsek Allah Teala bak daha daha
Ya elhamdülillah sonuna kadar şükrediyoruz ya.
Abi neydi abi?
büyük belalar verecek bak.
Bir israf yok mu diyorsunuz?
Bak üçüncü Dünya Savaşı çıkacak, o zaman göreceksin sen.
Kesinlikle israf yoktur. Hele şu son bir yılda insanlar evine ekmek götüremiyor ya.
Tabii tabii. Aa, aa, aman ya Rabbi, aman ya Rabbi.
Kesinlikle israf yok. Bakın şu çevreye bir bakın.
Aman ya Rabbi ya.
Kuş uçmuyor, kervan geçmiyor. Böyle miydi burası?
Ama ekmek götüremiyormuş evde ya.
İnsan dolar baksana herkes.
Ya hayır, hayır. Bunun işsiz bu insanlar.
Allah
İşsiz.
yetmiş yaşında çalışıyorum diyor abi.
Allah, Allah.
İş mi be?
Ekonomi iyi değildir. İyi diyemezsiniz.
Ekonomi, devletin ekonomisi iyi. Tamam bir devalüasyon oldu diyorum.
Eve eve ekmek götürmemek için şükretmek lazım.
Ama düzelecek, düzelecek.
Amca onu diyor. Amca onu diyor.
İşte yirmi beş yirmi altı senede bu enflasyon düştü mü düzelecek.
Eve ekmek götürmemek için şükretmek lazım.
Abi ihracat rekoru kırılıyor.
Doğru diyorsun.
Her yer fabrika, atölyeler çalışıyor.
Ne? Hayrola hangi ihracat? Hayrola hangi ihracat?
Neye şükredeceğiz?
Ne
Ya birer
Neye
ihracat ettik?
silah satıyoruz ya.
şükredeceğiz? Kardeşim neye şükredeceğiz? Birader, Hacı amca.
İşte bir iki sene içinde, yirmi beşten sonra enflasyon.
Bir kız. Hacı amca.
Söyleyin de biz de sizin gibi yapalım, rahat
Böyle miydi He?
Hacı amca neye şükredelim?
edelim ya.
Memlekette hiçbir şey yoktu daha geçen on sene, yirmi sene önce.
Ne, neye şükredelim?
iki yüz lirayla
Açlı.
Ek, eve ekmek götürmemeye şükredelim değil mi?
sağlığımız yerimizde, yiyemeyeceğimiz gıdamız her şey yerimizde.
Ha?
Evet, evet aç.
Millet ekmek götüremiyor. Ona mı şükredelim?
Ya beş bin liralık
Ona mı şükredelim?
Demeyin,
beş
Ya ayıp ya, ayıp ya.
şükredin ya. Ekmek, ekmek.
Sen açdan haberin yok. Açdan haberin yok.
Dünya ülkelerine bak, ekmek su bulamıyorlar ya.
Açdan haberin yok. Aç insanlardan haberin yok.
Şükredelim halimize. Bak böyle yaptığımız
yavaş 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 yavaş.
İnsanların karnı doymuyor.
için bela geliyor.
Aç insanlardan haberiniz yok.
Bela görüyor.
Bakın beyefendi, beş bin liralık
Açlık nasıl göreceğiz? Allah korusun.
Aç insanlar
mutfak tüpü
Tövbe edelim.
haberiniz yok.
sekiz yüz elli bin lira.
Neye tövbe edelim?
Şükredelim, tövbe edelim.
Neye?
sekiz
Neye tövbe?
Neye tövbe edelim?
yüz elli bin lira mutfak tüpü ya.
İsyanımıza. İsyan. Şu ara bak isyan.
beş bin liralık mutfak tüpü sekiz yüz elli bin lira.
Ya kardeşim ya yeter be yeter
Sekiz.
Abi
ne?
E doğalgaz geldi.
fiyat bir dakika abi özür dilerim müsaade et.
Ya doğalgaz da pahalı.
Ama
Ya el insaf hemşerim ya. Tamam söyleyin biz de öyle yapalım.
insaf. Ben de burada yaşıyorum ya. Ben de burada yaşıyorum. Ama açım diyorsun, ekmek yok diyorsun.
Ya sen doğalgaz veya butan gaz yakmıyor musun?
Bu ne?
Tüp yakmıyor
Kardeşim
Herkes güler ya.
musun?
kendini düşünmeyeceksin
Yakıyorum.
E nasıl çıkıyorsun işin
ki.
Yani
içinden?
Kendini sadece düşünmeyeceksin.
tamam. E ne yapalım peki?
At tabaka düşüneceksin.
Devlete isyan mı edelim?
Ya isyan ne edelim?
Ha?
Öyle şey mi olur?
Ne yapalım?
İsyan değil.
Allah'ın verdiğine kanaat edeceksin. Bir defa bu kanaat yok.
O, biz biz devletiz zaten.
Ya onlar halk boş konuşmalardı, kusura bakma.
Hemşerim.
Peki zaten Allah, bizi yaratan Allah ne diyor biliyor musun kitapta?
Konuşma güzel. Konuşma güzel.
Şunu haberiniz var mı? Kim diyor Kur'an'dan yüz çevirirse ve namazını terk ederse ona dünyada dar ve zor bir geçim şey yapacağım.
Onun onun açlığıyla ne alakası var?
Parası olduğu halde
Onun açlığıyla ne alakası var?
Hemşerim. Sen de devletin bireyisin,
Onun
kanaatini görmüyor.
ben de devletin bireyiyim.
açlığıyla ne alakası
Devlete isyan edilir mi?
Ee, ama o kadar olur mu?
Ama ama iyi yönetemediğimi üzerimizdekiler onu eleştireceğiz.
Nasıl? Şimdiye kadar kim iyi yönetti, yönetti? Kim iyi yönetti?
Kötü yönetenleri desteklemiyoruz.
Her zaman kötü.
Abi.
Emeklilerin parası yetmiyor. Abi. Ama
Abi
Değiştireceğiz işte.
ekonomi kötü değil.
müsaade et. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ekonomi kötü olsaydı parçalanmış gitmiştik, mahvolmuştuk.
Parçalandık ya, bitti.
Ya parçalanmış.
Devletin şu anda hiçbir şeyi yok bakın.
Ya Hiçbir şey tabii.
Ya
Bu yollar, köprüler, silahlar Amerika'dan koptuğumuz.
ya hangi silah? Hangi silah?
Ah.
Tank palet fabrikası mı? Nerede?
Ne tank ya ne neler yapmıyoruz ya.
Satıldı. Ya ne yaptınız hani?
Sen dünyaya silah satıyoruz artık ya.
Ne? Ya nere hani?
Uçak satıyoruz ya.
Ya ne nereye satıyorsunuz?
Gemilerimizi kim yapıyor ya?
Hani nerede? Ya saman ithal ediyorsun.
Allah Allah. Sen televizyonu seyretmiyor musun ya? Bu roketler, füzeler, deniz gemileri falan.
Ya nerede roketin füzen?
Uçaklar kim yapıyor ya?
Hangi uçağın?
Vay Allah'ım ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hangi uçağın? Bu, bu şey uzayda yaşıyor bu.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Evet. Siz şeyde yaşıyorsunuz.
Hangi uçağın?
Uzayda diyeyim.
Ya senin yaptığın bir, bir şey uçağın bir şeyin var mı?
yüz sene önce yaşıyorsunuz sen.
Kesinlikle
Bir şey soracağım abi.
Yapmayın böyle.
yüz, yüz yıl sonra
Bu
Abi müsaade et.
anlat.
Bana müsaade et.
nankörlük olur.
Bana müsaade et. Bir, bir dakika, bir dakika abi.
Nankörlük olur bu. Allah korusun.
Abi bizim toplumumuzda tembellik var mı yok mu?
Var.
Var mı?
Doğru, tembellik var.
Bak yetmiş iki yaşındayım diyor mesela.
Niye çalışmıyorsun?
Tembellik var. Ama ama herkes aynı imkanlara sahip değil.
Madem yetmiyor. Abi al, değil tabii, olamayacak. Hazreti Allah öyle diyor.
Evet.
Herkesi aynı eşit yaratmadım diyor.
Herkes aynı kabiliyet yok.
Bak, bak orada güzel bir konuya değindi.
Sen, sen teknik adamsın, ben teknik değilim.
Bir dakika dinle. Hazreti Allah ben hiç kimseye eşit yaratmadım diyor.
Sen vasıflı iş yaparsın, ben yapamam. Aç mı kalayım ben?
Ömür uzunluğunda, zenginlikte, fakirlikte onu ben tayin ettim diyor. Hiç kimse benim zengin yapmadığımı zengin olamaz.
Çalıştık. Devletimize dokuz bin gün.
Eşit olamaz.
Abi emekli maaşını konuşuyoruz abi.
Komünizm uğraştı bunu yapma.
Abi eko, e,
Oraya geliyorum şimdi.
Ha.
abi emekli maaşını konuş. Teşekkür ederim.
Tamam. on beş bin lira alıyorum tamam.
Emekli maaşını konuşuyoruz.
Herkes.
on beş bin lira. Şimdi bu abi diyor ki bana yetmiyor diyor.
Ya,
Sen yetiyor diyorsun.
ya ama geçiniyor.
Nasıl? Bir dakika abi. Bir dakika.
Baksana sağlıklı geziyor.
Abi abi on beş bin lira nasıl
Aç da değil, çıplak da değil, evi de vardır.
Ya ne
Ya insana elli milyon
geçinebiliyorsun?
biliyorsun?
versen yetmez ya.
Ya ne biliyorsun hemşerim, ne biliyorsun?
O zaman yardım alın abi. Haber etrafta zeki.
Alın, yardım alın, hadi yardım ediliyormuş.
Ne diyor abi? Gel gel.
Devlet yardım her türlü
Ya tamam da söylüyor ama bak ne diyor, diyor ki adam ne, ne güzel sağlıklı geziyor. Yok bir de hasta mı olsun yani şimdi bu? Hastanelerde mi sürünecek yani bu emekli diye yani?
Emekli misiniz?
Evet ben emekliyim.
Ama hep, hep şikayet şikayet.
Ne kadar maaşınız var?
Ben on yedi bin iki yüz lira maaşım var.
Yetiyor mu?
Yetmiyor, nereye yetecek ya?
Ne kadar olmalı? Abi bir dakika.
Ya ne, ne kadar şu an bizim emekli maaş en az otuz beş bin lira aşağı olmamalı.
Kiraları nasıl buluyorsunuz?
Kiralar yüksek, çok yüksek.
Kiralar aşırı fırladı.
Şey, yüksek.
Orada
Yani
Ya ucuz bir
devlet de bir şey yapamıyor.
şimdi abicim şimdi geçmişi kötülüyorlar.
Yani gıdayı idare ediyorsanız kiralar.
Arkadaşlar ge-, bakın geç, geçmişi, geçmişi kötülüyorlar.
Ya yüzde yirmi beş
Geçmiş bundan daha iyiydi. Ben dört kişi dört kişiye bakıyordum. Bir kişi çalışıyordum, dört kişiye bakıyordum. Benim diğer etrafımda olan insanlar da aynısıydı. Onlar da bir kişi çalışıyordu, altı kişiye bakıyordu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi dört kişi de çalışsa bakamıyorlar, bir insana bakamıyorlar.
ev kiraları yüzde yirmi beş.
Yani bakın.
Abi bir dakika bak dinle beyefendi bir şey anlatıyor bak. Evet abi.
Bakın şu an şu an böyle devlet ve vergilerden yüzde kırk kırk dört vergi alıyor. Ö T V vergisi, şu vergisi, bu vergisi kırk dört vergi alıyor. Peki TÜİK'e baktığın zaman TÜİK insanlar ne söylüyor? Efendim işte enflasyon şu kadarmış. Niye o kadarmış efendim? Sen beni kandıramazsın ama kandırıyorlar insanları. İnsanlar kandırıyor. İnsanlar artık bak suratları gülmüyor insanların ya.
Abi öyle diyorsun da bak şimdi.
Yani
Teşekkür ederiz de şimdi abi diyor ki kanaat etmiyorlar, on beş bin liraya ben geçiniyorum diyor.
nasıl geçiriyor? Yalan söylüyor.
İşte ona bir dakika abi bak.
Ben on beş bin lirayı.
Nasıl geçiniyorsun?
Evet. Ben geçiremiyorum.
Allah Allah. Vallahi para bile biriktiriyorum. Ayrıyetten çalıştığımı kaçırmıyorum. Vallahi yetiyor.
He? Niye yetmez abi? Ben, her gün ben dışarıda yemek mi yiyeceğim üç yüz beş yüz liraya ya?
Ya
Niye evinde niye yetmesin ya?
etmiyor musun?
O zaman sizin hanımlarınız abi işi bilmiyorlar.
Evinizin mutfak gideri yok mu? Mutfak gideri.
Hep dışarıdan yiyorsunuz demek ki siz.
Mutfak gideri yok mu?
Mutfak günü her pazar günü gidiyorum bin, bin lira bin iki yüz lira sebze meyvemi alıyorum.
Bir şey diyor bak, bir şey diyor.
Ha, ha.
Bin liralık sebze yetiyor mu bir haftada sana?
Yetiyor tabii. Niye yetmesin abi? Bir gün fasulye yapıyorsun, bir pırasa yapıyorsun.
Peki domatesin kilosu kaç lira?
Domatesin en son aldım otuz şey kırk kırk beş elli lira. E domates tamam kırk elli lira aldım, yine aldım.
Ya pazar yeriyle uzaksın sen. Pazar yeriyle uzaksın sen.
Pazardan uzak. Ben alışveriş yapıyorum ya.
<laughs>
Her şeyin fiyatını söyleyeyim sana.
Ya hayır, hayır, hayır.
elli lira domatesi elli liraya aldım.
Şu anda yüz bin liraya domates satılıyor sen sen.
E, Beyoğlu'ndan şey alırsan tabii, Etiler'de falan orada alırsan tabii.
Yok ne fark ediyor? Hayır hayır yok hayır hayır hayır.
Öyle mi?
Ya ben
Hayır.
Peki sen de haftada haftada bir liralık mutfağına sebze yetiyor.
oraya mı gideceğim almaya? Uyanık olacaksın.
Bunun ekmeği var. Bunun gıdası var, peyniri var, yağı var.
Ekmek olsun, ne olsun.
Bunlar ne oluyor?
Ya on beş bin lira da param var cebinde ama.
E, e, onlara da ne kadar veriyorsun haftalık?
on beş bin lira para mı sayıyorsun?
<laughs>
E ama ona geçmiyoruz.
on beş bin lira para mıdır?
Halkın çoğu ona geçmiyor.
Sen on beş bin lira al bir markete git, ne alıyorsun sen on beş bin lira?
Ya herkes Allah Allah.
Yazık değil mi hacı ya?
Siz ne yiyorsunuz?
Artık daha yeter ya.
Demek
Yok yok tabii.
Nereye kadar ya?
hep bir zola yiyorsunuz, yetmiyor.
Ya hayır,
Artık yeter ya.
Yok yok
Yetmiyor.
keşke.
Ben geç, para bile biriktiriyorum.
Ah daha neydi pirzola
Nereye kadar çeker?
Pirzola değil.
Nereye kadar?
Hayır.
Erzurum, Erzurum kaburgası yiyor herkes ya.
Kağıdı almaya iki yüz elli dokuz lira.
Ne yapalım?
Erzurum kaburgası yiyor.
Oldu işte.
iki yüz
Aa bu
Pirzola değil.
Bu da Allah'tan, bu
çocuğu gibi ama bak.
Öyle yiyor.
da
Pirzola
Abi
Allah'tan, nankörlükten, isyandan.
yiyor ya.
Ne yapalım?
Tabii isyandan.
Helaldan haramdan
Şimdi bak hemşerim. Bak seni ikna edeceğiz biz. Sen yavaş yavaş ikna olacaksın. Bak.
Şimdi ne ikna olacağım?
Hayat pahalılığı var.
Bir dakika. Ben yaşıyorum.
Abi.
Var tamam.
Abi bir dakika. Heh.
Bir devalüasyon bak bir dakika.
Bak var dedi bak.
Türkiye bir devalüasyon yedi. Ama bu olumsuz şartlarla sonra bir, bu baştan beri Amerika bizle uğraşıyor. Bu doları falan niye arttırdı?
Sen bunun geleceğine bak Hacı dayı, bunun geleceğini aç.
Niye füzeleri füzeleri vermedi? Başka yerden füze aldık.
Amerika uğraşıyor.
Ekonomik
Uğraştık durma.
Hacı dayı.
baskılar yaptı.
Hacı dayı bunun geleceği ne olacak bunu bunu ha?
Onu yaratan Rabbi var. Sen ona kefil değilsin.
Ya Rabbi başka ya, Rabbi başka,
Onun Rabbi var.
O başka başka.
Onu yarattı,
Rabbi katılma bu aralarda Rabbi.
Elbette ki var ya.
Ben ya.
tayin etmiş, ölene kadar o tayin etmiş.